Selam arkadaşlar, Derece öğrencilerinin Ekim ayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Fadime, ben Deniz Meyra ve Berke ile Ekim ayının önemini, neler yapılmalı, neler yapılmamalı bunu konuşacağız. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Let's go. Ekim ayındaki netin kaçtı? Sınavda kaç yaptın?
Yaklaşık 60-65 civarlarındaydı Ekim ayında netim. Sınavda 110 net yaptım.
Ekim ayında netlerim 70'lerdeydi. Sınavda da zaten 110 yaptım. Gayet iyi çıkarmışım bence.
Ekim ayında ben 78 ve spesifik olarak 82,5 arasında sıkışmıştım net olarak. Sınavlara 99 yaptım.
Peki kaç saat çalışıyordunuz? Çalışma saatlerim az buçuk oynuyordu ama olabildiğince 8 saat civarında tutmaya çalışıyordum. Haftalık bir yarım günlük molayı da esirgemiyordum.
Ben okula da gidiyordum. Ekim ayı geldiğinde günde okulda dahil ortalama 6 saat kadar çalışmaya çalışıyordum.
Genelde Ekim ayında okulda boş derslerde sık sık çalışmaya çalışıyordum. Çünkü genel sözel derslerimizi boş bırakıyorlardı. Onun dışında okuldan sonra da yaklaşık bir 4 saat, 4,5 saat elimden geldiğince çalışmaya çalışıyordum. Ama tabii ki bu süre hafta sonları 8-9 saate ulaşıyordu gerçekten.
Ekim ayında önceliğin hangi dersti? Neden? Kesinlikle matematik ve geometri.
Arkadaşlar Ekim ayında önceliğiniz lütfen matematik olsun.
Evet.
Lütfen.
Önceliğim benim her zaman matematikti. Ekim ayında da TYT matematikte hem hızlanmaya çalışıyordum hem de AYT matematik konularında ilerlemeye başlamıştım.
Farklı bir cevap vermeyeceğim arkadaşlar maalesef ama kesinlikle matematikte. Hani matematik hep önemli, her zaman önemli olacak. Hep önceliğim matematikte.
Ekim ayının sınav sürecindeki önemini açıklar mısın? Şimdi bu konu önemli. Ekim ayı öğrencilerin aslında birazcık yeni yeni süreçlere başladığı, yeni çalışma disiplinini yeni oturttuğu ve bir şey nasıl çalışılır, herhangi bir şey nasıl öğrenilir temasını aslında ilk defa ele aldığımız bir aylar. O yüzden bu konulara bence birazcık önem verebilirsiniz ve istikrar bence en temel, en kilit anahtar burada. İstikrarlı bir şekilde çalışmaya özen gösterin ve çalışma disiplinini Ekim ayında kurun. Çünkü diğer türlü ilerleyen zamanlara bırakırsanız gerçekten çok zorlanacaksınız. O disiplini olabildiğince erkenden hazırda cepte bulundurun.
Ekim ayı sınava hem çok uzak hem de çok yakın bir ay. Hem çok çalışıp kendinizi yormamanız gerekiyor hem de şimdiden rehavete kapılıp sınava çok var bir ara hallederim deyip ders çalışmayı aksatmanız gerekiyor. Dengeyi kurmak burada çok önemli.
Bence Ekim ayı gerçekten kritik bir viraj. Hani öğrencinin o tam derse adapte olma veya tam öbür tarafa gitme yolundaki iyi bir viraj yani Ekim ayı. O yüzden Ekim ayının bence sınav senesindeki en önemli faktörü öğrencinin gerçekten sınava odaklanacağını, odaklanmayacağını belirleyen bir ay. O yüzden Ekim ayında ne olursa olsun asla ders çalışmayı bırakmayın. Saatlerinizi arttırın, iyice sisteminizi oturtturun. Hani Kasım aralığı geldiğinizde ya ben programlarımı nasıl yapacağım, hani verimli miyim falan düşünceleri kafanızda olmasın.
Peki Ekim ayında öğrencilerin yapabilecekleri en iyi şey ne? Yani şu fark yaratır dediğiniz şey.
Ya bence burada TYT'nin nasıl ilerlediğine takılmadan AYT'ye odaklanmaya başlamak çok önemli. Özellikle Ekim ayının sonlarına geldiğimizde TYT'de belli bir temeliniz varsa AYT konularına başlayabilecek temel attıysanız işte TYT'm 70'i geçsin başlayacağım, TYT'm 80'i geçsin başlayacağım gibi oradaki netlere takılmadan AYT konularına başlıyor olmak çok önemli. Çünkü sınavı bize asıl AYT kazandırıyor.
Bence yapabilecekleri en iyi şey TYT-AYT dengesini oturtmak olur. TYT bitmemiş bile olsa kritik konuları öğrendikten sonra bitmemiş bile olsa AYT gerçekten hızlı bir başlangıç yapmak bence artık kritik. Yani AYT başlamadıysanız bu ayda yavaş yavaş AYT'ye başlamanızı öneririm.
Bence Ekim ayında yapılabilecek en iyi şey bu bahsettiğim istikrarı hem korumak hem de sistemli çalışmayı artık öğrenmiş olmak, bunu yerleştirmiş olmak. Bu sistematik çalışma içinde de böyle çok kez tekrar ediyoruz muhtemelen birbirimize ama Ama gerçekten AYT'yi artık çalışmayı öğrenin arkadaşlar. AYT'ye başlamış olun. AYT'yi böyle bir oradan bir yürüyün yani. Hani AYT gerçekten de programımızın çok büyük bir parçası haline getirin bu ayda. En kritik ve en fark yaratan adım bence o olacak. Peki son olarak Ekim ayında öğrencilerin ne yapmaması gerek?
Arkadaşlar, Ekim ayında stres, panik, endişe hepsini bir kenara bırakın lütfen. Çünkü Ekim ayı bunun çok sık yaşandığı aylar bence. Netler yükselmeyince veya çalışma sistemi karşılığını vermeyince o stres, panik, endişe, yapabiliyor muyum, oluyor mu noktası bence çok problem yaratıyor. Bunların hepsini kenara bırakın. Daha önünüzde var zaman, güzel bir şekilde programlarınızı iyi bir şekilde halledip konuya dalın. Güzel saatlerde ders çalışın. Stres, panik, endişe hayatınızdan çıksın.
September, October. Bence Ekim ayındaki motivasyon diğer aylara göre daha yüksek motivasyon arkadaşlar. Tabii ki sınava doğru daha fazla çalışmaya başlayabiliyorsunuz vesaire ama genelde sürece hepimiz Ağustos'ta, Eylül'de vesaire başlıyoruz. O yüzden Ekim ayında bir motivasyon yüksek. Şimdi bu motivasyon yüksekliğini iyi değerlendirmemiz lazım. Bence bunu olabildiğince 8-9 saatleri artık veya tabii ki sadece süre üzerinden değil ama verimlilik üzerinden de yapalım bunu. Genel anlamda veriminizi maksimize edebileceğiniz, süreyi maksimize edebileceğiniz yerlerde var olun. Çünkü motivasyon yüksek. Daha zaten çok büyük bir yorgunluk da yok üstünüzde. Bu motivasyon yüksekliğini bence iyi değerlendirin. Bazı öğrencilerimde, çünkü koçluk öğrencilerimde ya biz yavaş yavaş çalışmaya başlayalım aman hani istikrar da önemli. O yüzden 3-4 saatlerde tutabiliyorlar günlük saatlerini ama bu birazcık aslında süreç içerisinde bizi yavaşlatan bir şey. Çünkü 3-4 saatler az arkadaşlar gerçekten günlük çalışma saati olarak. Hedeflerinize sizi taşıyacak olan şeyler gerçekten de sürekli olarak uzun vadeli çalışmalar, verimli çalışmalar. Bence o motivasyonu iyi değerlendirin derim. Ekim ayının o yüzden böyle rehavetine kapılmadan, daha sürecin başındayız şeyine kapılmadan o motivasyonu iyi değerlendirip olabildiğince hızlı bir şekilde, olabildiğince güçlü bir şekilde kış dönemine doğru ilerleyin.
Öncelikle rehavete kapılmasınlar. Evet, sınava uzun bir süre var ama bir o kadar da az bir süre kalıyor aslında. Zaman ilerlemeye devam ediyor. Siz çalışma alışkanlıklarınızı Ekim'de değiştirmezseniz Ekim'den sonra toplaması biraz daha zor olabilir. O yüzden düzenli çalışmaya başlamadıysanız kesinlikle artık başlamanız gerekiyor.
Cevaplarınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.